Gelelim üçüncü kısma. Bu da bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Ceyhun Bey, ben e-ticaret yapmak istiyorum. Hangi altyapıyı kullanmam lazım? Evet, klasik perakendeciliğe göre artık e-ticaret yapmak daha kolay ama önünüze gelen bir takım engeller var. Mesela işte bunlardan bir tanesi altyapı seçimi. Şimdi ben birkaç tanesini yazdım. Bunlar globalde kullanabileceğiniz araçlar. WooCommerce, Magento, OpenCart. Türkiye'de çok değerli firmalar var. Kurumsalda çok iyi Magento üzerine e-ticaret yapan firmalar var. WooCommerce ve OpenCart daha az kullanıyor. Eğer teknik bilginiz varsa, bir sunucu yönettiyseniz daha önce, ya işte hosting kavramını ben biliyorum, SSL'i biliyorum, ondan sonra ben kendi başıma bir mail sunucusu kurdum, trafiği yönetebilirim, hatta bir VPS yönettim, Virtual Private Server yönettim diyorsanız, evet, yani WooCommerce, Magento ya da OpenCart önerebilirim. Çünkü bunların hepsini siz kendi sunucunuzda host etmeniz gerekiyor. Büyük kurumsal bir firmayla çalışmıyorsanız, bir freelancer dışarıdan destek alabilecek bir kişiyi bulduysanız, önünüzdeki en büyük engel o kişiye bağımlısınız. Yani o kişinin yapacağı bütün teknik geliştirmeler sizin sayfadaki performansı etkiliyor. Burada benim deneyimlediğim, bana gelen en büyük şikayetlerden bir tanesi, bu uygulamaları eğer freelancer biriyle yönetmeye kalkarsanız işte 3 ay sonra, 6 ay sonra o kişi olmadığı durumda sistemi ayakta tutamıyorsunuz. Çünkü bu altyapıları bir kere kurmakla işi devam ettirme şansınız olmuyor. Yani en basitinden bankaların BIN numaraları çok hızlı değişiyor. Onların sisteme tanıtılması gerekiyor. Ya da işte kargo tarafındaki eğer modülleri entegre ettiyseniz API servislerinde bir problem yaşama ihtimali çok yüksek oluyor. Bu durumda o kişiye erişemezseniz, karşısında bir kurumsal firma yoksa çok büyük zorluklarla karşı karşıya kalıyorsunuz. Ben o yüzden artık şeyleri çok önermiyorum. Yani WooCommerce, Magento, OpenCart firmaları kişiye bağımlı olarak kurulmasını önermiyorum. Ama bunları dediğim gibi Türkiye'de çok değerli firmalar var. Hatta büyük şirketler var bunları kullanan. Bu tarz bir şirketle kurmayı yönetmeyi denersiniz ki bu şirketler sınırınızda hosting yönetimi ve teknoloji tarafındaki IT yönetimi de yapıyor. O zaman kullanabilirsiniz. Ama ben daha küçük başlayacağım. Bireysel olarak çok da teknik bilgim yok derseniz işte size bir 3-4 dakikalık bir session yapacağım. Shopify kullanmanızı öneririm size. Peki bunların avantajı ne? WooCommerce, OpenCart gibi programları kendi sunucunuzda host edebilirsiniz, barındırabilirsiniz. Bunların artık modülleri çok ucuza, yani nispeten çok ucuza, işte 50 liraya, 60 liraya internet sitesinde satılıyor. Ödeme modülünü satın alıp entegre etmek çok kolay. Kargo modülünü satın alıp entegre etmek çok kolay. Çok hızlı bir şekilde satışa başlayabiliyorsunuz. En büyük dezavantajı ise çok ağır teknik bilgi gerektiriyor. Yani kod tarafında manuel kod yazmaya kadar teknik bilgiye sahip olmanız gerekiyor eğer siz bunu yöneteceksiniz.
Evet, vaktimiz de var. Bir saat olmuş. Biraz Shopify'dan bahsedeceğim size. Kanada firması. Globalde nispeten büyük firmalar artık bunu kullanıyor. Ben de bunu benden ders alanlara ya da işte bana soranlara artık öneriyorum. Çünkü nispeten daha az teknik bilgi gerektiriyor Shopify. Çok fazla uygulama desteğine sahip. Çok fazla modüle entegre edebiliyorsunuz ama diğerlerine göre çok daha maliyetli. Yani siz orada OpenCart WooCommerce'da 40 liraya bir uygulama bulabilirsiniz ama burada genelde aylık bu modüller ve iyi de para istiyorlar. O yüzden burası biraz daha kısmen maliyetli. İsterseniz bir bakalım ne kadar kolay burada bir site açmak ve yönetmek. Umarım ekrandan görüntüleyebiliyorsunuzdur. Diyelim. Biraz bekletiyorum sizi. Evet, Start Free Trial diyelim. Deneme 1, 2, 3, 4, 5 deneme diyelim. Bunu deneme için yazıyorum. Çünkü çok fazla insan bunu yazdığı için böyle bir isim yazdım. Deneme diyelim. İlk mağazam olsun adı da. Create Your Store diyelim. Kaydedelim. Birkaç saniye sürüyor açılması. Açıldı. Mağaza açılışı hazır. Burada bir form var. Bunu hemen geçiyorum. Buraya diyelim Ceyhun Kuyumcu, adres diyorum, adres diyorum, İstanbul diyorum.
Sitemi yarat diyorum. Birazdan sorularınızı alacağım. Site İngilizce olarak geldi. Aşağı doğru biraz çekin. English TR var. Change Language'e tıklayın. Şu aşağıdan Language'i Türkçe seçin. Save deyin. Şurada Ctrl F5 sayfayı yenile. Ve gördüğünüz gibi bütün menü Türkçe'ye döndü ve başladı. Bir 5 dakika ara verelim. Devam ederiz. Soru varmış galiba. Hemen bakalım sorumuza. Evet. Ben de bakıyorum. Evet. Büşra Hanım bir soru sormuş. Merhaba. Amazon gibi büyük bir şirketin Türkiye pazarına girmesini pazarın diğer oyuncular açısından nasıl değerlendiriyorsunuz diye sormuş. Yani aslında ilk kısmında biraz bahsetmiştim. Bu hem Türkiye'de e-ticaret yapmak isteyen hem de dünyada e-ticaret yapmak isteyen insan için aynı soru. Çok genç bir nüfusa sahibiz. Ve nüfusun online'da alışveriş yapma oranı çok yüksek. O yüzden de yurt dışındaki birçok marka buraya yatırım yapıyor. İşte Trendyol'un çok büyük bir hissesini biliyorsunuz Alibaba satın aldı. Amazon da buradaki büyük fırsatları görüp bizim ülkemize geldi. Tabii bizim tarafımızda, marka tarafındaki firmaların değerlendirmesi olarak bakarsanız bu bizim pazarın ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Diğer oyuncular için bakarsak, yani ad vermek de gerekirse işte N11, Hepsiburada, Trendyol gibi oyuncular için bakarsanız da bence rekabet her zaman fırsatları getirir. Her zaman gelişimin önünü açar. Bu tüketiciler için çok değerli bir alana sahip olmayı sağlayacak. Yani bizim için daha iyi, daha teknolojik siteleri göreceğiz, daha farklı şeyler göreceğiz, hizmetin daha çok özelleştiğini göreceğiz. Öbür taraftan markalar için bakarsanız, markalar kanallara nasıl bakıyor diye sorarsanız ya da ben kendim için söyleyeyim. Ben bir markanın her bir kanalda olması gerektiğine inananlardan. Yani bugün Greyder markası mağazada da olmak zorunda. Ne bileyim işte X bir yerdeki bir köşede de corner'da da olmak zorunda. İşte N11'de de Hepsiburada da Trendyol'da olması gerekiyor. Ki işte Amazon'da da olması lazım. Bunun en büyük sebebi şu, tüketiciler alışkanlıklarından çok fazla vazgeçmiyor. Yani biraz daha açıklamaya çalışayım. Trendyol müşterisi Trendyol'dan satın alma yapıyor. N11 müşterisi N11'den satın alma yapıyor. O yüzden de siz marka olarak sürekli her kanalda olmanız lazım. Peki pazar payını üstüne geçirip şirketin önünü kesmesini bekliyorsun. Ben onu çok beklemiyorum. Ama şöyle bir şey de açıklamak lazım. Şimdi Amazon hikayesi biraz farklı. Şöyle anlatayım. Eğer meraklıysanız, yani Amazon hikayesini okuduysanız, Amazon kitap satarak e-ticarete başladı. En büyük farklılaştığı şey de şu, klasik olarak bir e-ticarette kitap satan firma o kitabı deposuna alıyordu. Sipariş geldiği zaman da deposundan gönderiyordu. Bunun için çok büyük depolara sahip olmanız lazım. Çok fazla insan çalışmanız lazım. Çünkü ne kadar çok segmentte ürün satarsanız o kadar çok müşteriye ulaşabilirsiniz. Amazon öyle yapmadı. Amazon onun yerine depolarına printer aldı. Yazıcı. Ama kitap basan yazıcılardan aldı. Ve sipariş geldiği zaman o kitabı direkt olarak bastı. Bunu da yayın evlerinden anlaşarak yaptı. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Çok teknolojik bir firma. Bakışı çok farklı. Yani bundan 2 sene kadar öncesinde moda yoktu Amazon'da. Modaya girmeye karar verdiler ve ilk yaptıkları şey yaklaşık bir 6 ay, 1 senelik hazırlıktan sonra Londra Fashion Week'te modelin üzerinde gördüğünüz ürünü podyumda seyrederken Amazon.com'dan satın alabiliyordunuz. Bu Amazon bunu yapmadan önce en az 6 ay sürüyordu. Yani podyumdaki mankenin üzerindeki bir kıyafet almak istiyorsanız 6 ay beklemeniz gerekiyordu o Louis Vuitton çantayı. Yine niye anlatıyorum? Pazarı agresif şekilde değiştiren, satın alma alışkanlığı değiştiren bir firma Amazon. O yüzden Amazon Türkiye için çok iyi izlenmesi gereken bir firma. Diğer oyunculardan farklı olarak. Yine biraz konuşmanın başında anlatmıştım, hatırlarsınız. Tüketicinin alışkanlıkları değişiyor diye. Hani işte telefon, işte cep akıllı saate geçti. Belki yakında gözlük kullanacağız. Gözlükten konuşup gözlükten e-ticaret yapacağız. Amerika'da Amazon Alexa var, Echo var aynı zamanda. Ortada duran bir küpten bahsediyorum ben. Buzdolabında sütünüz bittiyse Amazon.com'a girmiyorsunuz. Alexa diyorsunuz. Buzdolabında süt bitti. O da size cevap veriyor. En son aldığın markayı almak ister misin? Evet diyorsunuz. Ve satın alma bitiyor. Şimdi böyle bir oyuncunun karşısında durmak zor. Çünkü sizin sürekli evinizde duran bir cihazla konuşuyorsunuz. Ve farkındaysanız anlattığım hikayede bir arayüz yok. Mobilden bahsetmedim. Bir desktop'tan, bir tabletten bahsetmedim. Ortada duran bambaşka bir şeyden bahsediyorum. Böyle bir oyuncu her şeyi değiştirecek. Onu söyleyeyim. Yani bizde daha Türkiye'de Alexa kullanan ev çok fazla yok. Ama teknoloji olarak bunlar Türkiye'ye gelecek. İşte o zaman evet, o zaman diğer markaların çok düşünmesi lazım. Çünkü Amazon teknolojinin her bir tarafına çok büyük yatırımlar yapıyor.
Başka soru var mı? Yoksa biraz daha devam edeyim. Ondan sonra sorunuzu almaya devam edeyim isterseniz. Evet. Shopify'ı anlatıyordum. Şuradan Shopify'ya geçeyim. Evet. Shopify ana sayfası geldi. Gördüğünüz gibi sadece sayfayı açmak bir 10-15 saniye sürdü. Buradan işte ürün ekleye basabilirsiniz. Deneme süresinde başlıyor ve bir takım paketleri var. Paketlerde işte 29 dolardan başlıyor. Özelliğine göre değişiyor. Ondan sonra benim bilgisayarım biraz yavaşladı. Evet. Ürün ekle diyelim. İşte mesela erkek, mavi cüzdan, açıklama kısmına çok detaylı şeyler yazabilirsiniz. Burası bir aynı zamanda kodla yazabileceğiniz bir alan. Buraya resim yükleyebilirsiniz. Burada notlarıma da bakıyorum. Slide ekrandaymış hala. Sonra şöyle yapalım. Gözükmüyormuş ekran. O zaman şöyle yapalım. Biraz bekleteceğim sizi. Ekranı açarken slaytım kapandı. Çok az. Şöyle yapalım. Evet. Şu anda sanırım geldi. Tekrar sizi aktarıyorum. Chrome sekmesi deyip. Evet. Şu anda sanırım görebiliyorsunuz.
Evet. Ekranlar şu anda size yansımıyor ama inşallah bu etkinlikten sonra bir content size ulaştırabilirim. Buradan çok kolaylıkla beraber contentleri kullanabiliyorsunuz ve alışveriş yapabiliyorsunuz ve kendinize ait bir mağaza açabiliyorsunuz. Buradan bir deneme sayfası hesabı açmanızı öneririm. Kullanmak gerçekten kolay.